Dervişler öyledir. Dervişler istemezler. Dervişler dilenmezler. Sufiler nerede yatacağım, nerede kalkacağım, burada mı yatacağım, burada mı kalkacağım, ne yiyeceğim, ne içeceğim, şeyen lillah demez sufiler. Sakın sakalınızı, sarığınızı, cübbenizi, sufiliğinizi, namazınızı, orucunuzu dünyaya alet etmeyin. Sakın. Alın terinizi yiyin. Kimseye şeyen lillah demeyin. Sohbete gidecektik, araban var mı? Zikrullah'a gidecektik, araban var mı? Yok biz şöyle bir hizmet edeceğiz, bize para. Biz filanca yerde zikrullah yapıyoruz da, bizim orası için para lazım. Biz filanca yerde şöyle bir, yok ne o, kurs açacağız. Sufilerin geleneğinde yoktur bu. Biz cami yapmak için bile para toplamayız. Elinize cami derneklerinin koçanlarını alıp para toplamak yoktur sufilikte. Sufiler para toplamazlar. Sufiler para istemezler. Sufiler dini ibadetlerini bir ücret karşılığında yapmazlar. Sufiler parayla hadis okumazlar. Sufiler parayla Kur'an okumazlar. Sufiler parayla sohbet etmezler. Sufiler parayla zikrullah etmezler. Sufiler parayla kitap yazmazlar, dini kitap. Sufiler dini ibadetlerinden ve dini hizmetlerinden bir kuruş para almazlar. Hediye almazlar. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden ashabından birisi geldi. Birisi ona Kur'an-ı Kerim öğretmişti. O Kur'an-ı Kerim'i öğreten kimseye birisi yayını hediye etti ona. Bana Kur'an hediye ettin diye. O Kur'an öğreten kimse gitti Hazreti Peygamber Efendimiz'e dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine, bu yayı ben alabilir miyim? Dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem, o senin cehennemin olur. Sufiler kaç para diye sema etmezler. Ya burada sema edeceğiz, bize kaç para verecekler? Sakın ha! Bizde yok zaten de. Umuma söylüyorum. Sema edenlere söylüyorum. Para alaraktan sema olmaz.
Kur'an-ı Kerim parayla okunmaz. 41 Yasin okuyormuş parayla. Alınmaz. Sufiler almaz. Sufilik açısından bizden değildir onlar. Hediye almaz. Karnını doyurmak istemez. Böyle bir şey yok. Din Allah için. İman Allah için. İbadet Allah için. Birisine hizmet etmek, dini hizmet Allah için. Biz ucuz işçilerden olmayalım.